Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere helva tadında nefis bir tahinli kek tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle kek kalıbını iyice yağlayalım arkadaşlar. Tereyağı ile iyice yağlıyorum. Kalıptan kekimiz rahatça çıkabilmesi için bu işlem gerçekten çok önemli. İyice her tarafını yağladıktan sonra üzerine susam serpiştiriyorum. Susam mantolu bir kek yapacağız. Eğer ki dokunuyor ya da sevmiyorsanız susamı içerisinden çıkartabilirsiniz. Şöyle iyice kalıbı sallayarak susamın her yerine gelmesini sağlayalım. Susam ve tahin çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Buzdolabını kaldırıyorum kalıbı. Ben de kek harcına geçiyorum. 4 tane oda ısısında beklemiş yumurta ilave ediyorum. Kek yapımında kullanmış olduğunuz malzemeler mutlaka oda ısısında olmasına özen gösterelim. 1,5 su bardağı toz şeker alıyorum 200 milimlik bardak ölçüsüyle. Bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar, istediğimiz renge ulaşıncaya kadar çırpıyoruz. Mutlaka iyice çırpmanızı tavsiye ederim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, yumurta ve şekeri iyice köpürttüm. İstediğim renge ulaştı gördüğünüz gibi. Artık diğer malzemelerini içerisine ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı süt, 200 milimlik bardak ölçüsü ve 5 yemek kaşığı dolusu tahin ilave ediyorum içerisine ve bütün bu malzemeleri bir öncesinde iyice tel çırpıcıyla çırpıyorum. Tahini mutlaka ekleyin. Kekimizin en önemli malzemesi tahin arkadaşlar. İyice çırptıktan sonra üzerine unu ilave ediyorum. Unu mutlaka eleyerek eklemenizi öneriyorum. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Yumuşacık sünger gibi kekler elde edersiniz. Keklerim kabarmıyor, keklerim sönüyor, içi çiğ kalıyor diyorsanız tarifimi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tüm püf noktalarını sizlere tarifimde verdim arkadaşlar. 2 su bardağı un ekledim. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave ederek tel çırpıcıyla öncesinde çırpıyorum. Önce kontrol ediyorum. Eğer yeterli gelmezse tekrar un eklemesi yapacağım. Sizler de bu şekilde devam edin arkadaşlar. Bir anda un hepsini eklemeyin. Çünkü sert bir hamur olursa kekleriniz yumuşacık olmayacaktır. Yarım su bardağı daha ekledim. Toplamda 2,5 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle un ekledim.
Öncelikle önemli püf noktalarından bir tanesi fırınınızın ısınmış fırın olması gerekiyor keklerinizi verirken. Daha sonra kapağını yaklaşık bir 30 dakika, 35 dakika kesinlikle açmayın. Hatta pişinceye kadar açmayın. Ben o şekilde yapıyorum. 150 derecede pişiriyorum. İçini çeke çeke rahat bir şekilde pişmesi için 150 derecede pişiriyorum. Çünkü fırınım gayet güzel ve hızlı pişirdiği için. Eğer sizin fırınınız yavaş pişiren bir fırınsa, bütün tariflerde sıkıntı çekiyorsanız lütfen 170 ila 180 derece arasında pişirebilirsiniz. Ama dediğim gibi hızlı pişiren bir fırınsa mutlaka 150 derecede pişirmenizi tavsiye ediyorum. İçi kesinlikle çiğ kalmayacak, bundan emin olabilirsiniz. Kek harcımı hazırladım ve daha sonra kalıba alarak şöyle iyice kalıbı temizleyelim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle tariflerimi paylaşmayı lütfen unutmayın. Onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Spatulayı temizledim ve kek kalıbını şöyle yere 2-3 kere vuruyorum ve 150 derece fırına, alt üst ayar fırına, ısınmış fırına gönderiyorum. Evet, kekim kabardı. Şöyle çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Ters çevirerek şöyle soğumasını sağlıyorum. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel oldu. Rahatça kek kalıbından da çıkıyor. Şöyle biraz soğuduktan sonra üzerine tahin ekleyeceğim ben. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız da çok güzel bir lezzet katacaktır. 1,5 yemek kaşığı dolusu tahin aldım. Şöyle 1 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri ekledim. Tadını bakarak ekleme yapabilirsiniz damak tadınıza göre. İyice karıştırıyorum ve suyla açıyorum tahini. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar su ekledim. İyice tahini açıyorum. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. Gerçekten çok beğeneceğiniz tarifler. Kek tariflerim, birçok tariflerim kanalımda mevcut. Hepsini Filiz'in Mutfağı kek tarifleri diye aratırsanız mutlaka hepsi de sizin önünüze gelecektir. Şöyle üzerine bu şekilde sunum yapıyorum. Dilerseniz farklı da ekleyebilirsiniz ama iç malzemesinin özelliği tahin olduğu için ben üzerine bu şekilde de tahin ekledim. Çünkü bizim evde tahin çok seviliyor. Eğer sevmiyorsanız tahin eklemeyin üzerine.
Evet, kekimin üzerine tahini ekledikten sonra Antep fıstığıyla da son dokunuşlarını yapıyorum. Benim için sunum gerçekten çok önemli. Artık takipçilerim de biliyor. Sunum önce göze hitap edeceksiniz ki sonra mideye. Bunlar gerçekten önemli ayrıntılar. Üzerini sade de bırakabilirsiniz. Tamamen bu sizin tercihinize kalmış. Bir dilim keserek de bir de iç dokusunu görelim. Nasıl güzel içini çekerek piştiğini ve sünger gibi olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalsın istemiyorum. Bakar mısınız? Öyle lezzetli oldu ki o tahinin vermiş olduğu helva tadı. Kekimizin yumuşaklığı, sünger gibi oluşu gerçekten muhteşem bir tarif. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Eğer denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bir dilim daha alalım. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde içi çiğ kalmadı. İnanılmaz güzel pişti. Püf noktalarını uyduğunuz sürece beni her zaman dua edeceksiniz. Servise alarak da bir de şöyle çatalla bölerek iç dokusunu tamamen görelim. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geliyorum. Şöyle sizleri yakından da gösterdim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.